Upuzun bir aradan sonra tekrardan merhaba arkadaşlar. Aylar sonra sonunda geri dönebildik ve bugün Steam yaz indirimleri videomuzla geri dönüşümüzü başlatacağız. Sizin için indirimi inceledim ve fiyatını hak edecek ve alınıp oynanabilecek tüm oyunları derledim. Özlemimizi kısa da olsa giderdiysek dilerseniz videoya girişi çok da uzatmadan başlayalım. İlk önce yerli yapım birkaç önerimiz var. Game Store Simulator bir oyun dükkanı işlettiğiniz zevkli bir simülasyon oyunu. Zamanla gelişip dükkanı büyütüyorsunuz. Yazın zaman geçirmek için, zaman öldürmek için gayet güzel bir yerli yapım. Dice and Fold da yine yerli yapım zar atmalı bir dungeon crawler. Türünün güzel örneklerinden biri. Dora Özsoy ve ekibinin yaptığı bir oyun. Ingression benim çok sevdiğim ve kodunu aldığım ilk oyun olan çok güzel bir platformer. Kanalımda oyuna özel bir videom da var. Kesinlikle izlemelisiniz bence. Bana göre hak ettiğini alamayan en iyi yerli yapımlardan biridir. Celeste kadar iyi bir oyun olsa da altmış incelemeye bile ulaşamamış. Bu da biraz üzücü. Kesinlikle bence bakmanız, denemeniz gereken bir oyun kendisi. Anomaly Agent hepinizin bildiği Enis Kirazoğlu ve ekibinin yaptığı aksiyon platform oyunu. iki dolara değebilecek eğlenceye sahip bir yapım. İyi bir indirim, yine alınabilir. Liar's Bar globalde de büyük popülerliğe ulaşmış bir yerli yapım. Arkadaşlarınızla veya yabancılarla eğlenerek oynayabileceğiniz blöf temalı bir oyun. Inn Tycoon'da keza bence türü seven oyuncuların bayılabileceği bir oyunken hak ettiği değeri görmemiş yapımlardan biri. Özellikle Tavern Master'ı beğendiyseniz bu oyun ondan bir iki gömlek üstün diyebilirim. Toyshire yine teması, oynanışı çok güzel olmasına rağmen ön plana çok çıkamamış bir oyunumuz. Bu oyunların kalitesi cidden çok daha yukarıda. Umarım böyle böyle videolarla bu güzel yapımlarımıza iyi destek olabiliyoruzdur. Kesinlikle denenmesi gereken oyuncak asker temalı bir strateji oyunu kendisi. Mount and Blade, Warband ve Bannerlord'da hepinizin hakim olduğu sandbox popüler yerli yapımlar. Her indirimde alınabilecek ve her zaman oynanabilecek zaman öldürmelik kaliteli oyunlar. Çoğu zaman önerdiğimi de görebilirsiniz. Son yerli yapımda Supermarket Simulator. Bu oyunda globalde oldukça iyi bir başarı yakalamış bir oyunumuz. Geçtiğimiz günlerde de bir nokta sıfır güncellemesiyle tam sürüm olarak çıkış yaptı. Biraz zamlanmış olsa da yüzde yirmi beş indirime sahip şu anda, alıp oynayabilirsiniz. İkinci kategorimizde arkadaşlarınızla yaz tatilinde alıp birlikte zaman geçirebileceğiniz yapımlar. Ranch Simulator uygun fiyatlı bir çiftçilik oyunu. Epic Games'e daha uyguna bulabilirsiniz ama elbette buradan da almayı tercih edenleriniz olacaktır. Bazı bug'ları haricinde ekipçe gayet eğlenceli oynayabileceğiniz bir oyun. Buckshot Roulette arkadaşlarınızla birlikte oynayabileceğiniz bir Rus ruleti oyunu. Ekibinize bağlı olarak komik veya gergin bir ortamda oldukça eğlenebilirsiniz. Stick Fight the Game çubuk adamlar olup arkadaşlarınızla kapışabileceğiniz basit bir yapım. Portal ikiyi de ben bu kategoride önermek istiyorum. Co-op modunu oynayarak iki bin yirmi beş yılında bile eğlenebileceğiniz bir oyun kendisi çünkü. Fiyatı da gayet ideal. Carry the Glass iki arkadaş platform yaparak taşıdığınız camı kırmamaya çalıştığınız komik bir oyun. Who is Your Daddy eski YouTube'un en popüler oyunlarından biri. Bir arkadaş baba, diğer arkadaş bebek olduğunuz yine oldukça komik bir oyun, oynanabilir. Keep Talking and Nobody Explodes da arkadaşlarınızla zamanlı bir bombayı imha etmeye çalıştığınız keyifli bir oyun. Stardew Valley'de yine burada önermek istediğim hem tek oyunculu hem co-op modda oldukça eğlenip saatlerce oynayabileceğiniz bir oyun. Basitçe çiftçiliğin yanında birçok uğraş içinde olduğunuz kaliteli indie oyunlardan biri, fiyatına kesinlikle değecektir. Content Warning korkunç yerlere arkadaş ekibinizle gidip canavarlardan kaçarken komik vloglar çektiğiniz farklı bir yapım. Lethal Company'de Content Warning'e tip olarak benzeyen yine korkunç yerlere gidip oradaki canavarlardan kaçarak eşyalar toplayıp Bunları satarak görevlerde ilerlediğiniz bir oyun. İki oyun da birbirinden komiktir. Özellikle Lethal Company için özel inceleme videomu da izlemenizi öneririm. Sons of the Forest, The Forest'ın devam oyunu olarak çıkan ve bu indirimle çok güzel bir fiyata kadar düşen kaliteli bir yapım. Traveler's Rest, Stardew Valley tarzına yakın olan bir han işletme çiftçilik oyunu. Rust Online Survival türünün en büyük yapımlarından biri. Yaz boyu arkadaşlarınızla inanılmaz eğlenerek saatler geçirebileceğiniz bir yapım. Kesinlikle öneririm. Kişisel olarak da çok sevdiğim oyunlardan biridir kendisi. Palworld Pokemon temalı Ark denebilecek bir hayatta kalma oyunu. Türkçe dil desteği de geçtiğimiz günlerde geldi. Yine yaz boyu oynanacak oyunlardan bir tanesi kendisi. Son olarak Enshrouded da yine yazın zaman öldürebileceğiniz kaliteli hayatta kalma oyunlarından biri. Arkadaşlarınızla güzel vakit geçirebileceğiniz bir oyun. Shorts incelemem de kanalda mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Üçüncü kategorimizde fiyatına değecek küçük yapımlar. Burada da çok büyük bütçelerle yapılmamış ama uygun fiyatıyla tercih edebileceğiniz keyifli oyunlar yer alıyor. Dilerseniz bu kategorimize de başlayalım. Severed Steel oldukça hızlı yapıda eğlenceli ve dinamik bir aksiyon oyunu. Bloons maymunları dizerek balonların yolu geçmesini engellediğiniz bir strateji oyunu. Gris göz zevkinde hedef alan iki boyutlu bir bağımsız yapım. Besiege savaş makineleri inşa edip kullandığınız basit ama eğlenceli oyunlardan biri. The Tenants kiralık evler yapıp bunlardan para kazanarak daha iyi evler yaptığınız zaman öldürmelik bir simülasyon. Nexomon Extinction çakma Pokemon oyunu denebilecek ucuz ama iyi bir oyun. Pokemonlar yakalayıp savaştırıyorsunuz ama tabii ki bunlara Pokemon denmiyor. Black Mesa orijinal Half-Life'ın devamı niteliğinde yapılmış çok iyi bir remake. Fiyatını kesinlikle hak edebilecek bir oyun. This War of Mine Epic Games'te çok daha ucuza bulabileceğiniz savaş temalı Türkçe dil destekli bir hayatta kalma oyunu. To The Moon kısa ama duygusal hikayeli basit oynanışlı bir klasik. Punch Club hikayeli bir kişisel gelişim oyunu. Hikayenin dalları da çok geniş. Kesinlikle yazın zaman geçirmek için ideal bir yapım. Hotline Miami bir ve iki hızlı ve şiddetli aksiyon oyunları. iki boyutlu keyifli yapımlar. Blasphemous da yine iki boyutlu yapıda bir Souls-like oyun. House Flipper evleri yenileyip dekor ettiğiniz bir simülasyon. Cyberhook elinizdeki kanca ile parkurları geçtiğiniz hızlı bir platform. Brotato Vampire Survivors benzeri eğlenceli oyunlardan biri. The Messenger retro görünümlü olarak başladığınız ve sonradan çağ atlayan bir Metroidvania. My Friend Pedro iki buçuk D bir aksiyon oyunu. Bir yandan parkur yapıp bir yandan Max Payne gibi slow moda uçarken adam vuruyorsunuz. Graveyard Keeper'da yine Stardew Valley benzeri yapıda olan bir mezarcılık oyunu. For the King sıra tabanlı bir rol yapma oyunu serisi. İlk oyun Epic'te daha ucuz, ikinci oyun ise hem Epic'te yok hem de bazı negatif yönleri de sahip. Eğer görüntü hoşunuza gittiyse keyfinize göre tercihinizi yapıp oynayabileceğiniz iki oyun kendileri. Northgard Vikingli bir şehir kurma strateji oyunu. Robocop Rogue City indirimlerin hepsi içerisinde en dikkat çekenlerden biri. Çünkü oldukça büyük bir indirim almış kaliteli bir oyun. Bu fiyata da oynayabilirsiniz. Vampire Survivors Auto Shooter türünün ana oyunu. Oldukça çeşitli büyük bir oyun. Zaman öldürmelik en iyi alternatif denebilir. Celeste çok sevdiğim bir platform oyunu. Grafikleri, müzikleri ve oynanışı süper bir oyun. Epic Games'ten daha ucuza almıyorsanız bu indirimle kesinlikle almalısınız. Hades de çok iyi bir roguelike bağımsız oyun. Bu oyunda Epic Games'te Hades artı oyun müzikleri şeklinde uzun süredir elli T L gibi bir fiyata satılıyor. Nerede alacağınız size kalmış ama net önerdiğim oyunlardan biridir kendisi. Kaptan Tsubasa Rise of the New Champions çocukken hepimizin keyifle izlediği animelerden biri olan Tsubasa'nın bilinen oyunlarından biri. Çok iyi oyun denemez ama Tsubasa için alınıp oynanabilir. Riders Republic biraz oyun içi satın alımlarla yorsa da para harcamaya okey olanlar için güzel bir spor oyunu.
Card Shop Simulator, Pokemon kartları satışı yaptığınız bir dükkan işletme simülasyon oyunu. Viewfinder, perspektif odaklı çektiğiniz fotoğraflarla bulmacalar çözdüğünüz kaliteli oyunlardan biri. Son iki oyunumuz da aynı yapımcıdan ve aynı türden oyunlar. Desperados üç ve Shadow Gambit. İzometrik kamera açılı gerçek zamanlı gizlilik strateji oyunları ikisi de. Desperados Cowboy temalı, Shadow Gambit ise daha fantastik hali denebilir. İkisinin de fiyatı çok güzel. Özellikle Shadow Gambit ilk defa bu fiyat bandına inen daha yeni bir oyun. Kesinlikle değerlendirebileceğiniz indirimler kendileri. Ve geldik son kategorimiz olan büyük bütçeli kaliteli oyunlara. Bunlardan ilki de bu indirimin bence yıldızlarından biri olan Beyond Two Souls. Cidden fiyatını net hak edebilecek kaliteli oyunlardan biri kendisi. Almak için iyi bir fırsat. Keza bir diğer indirim yıldızımız da Little Nightmares iki. İlk oyun oynadıktan sonra iki doları net hak edecek olan bir oyun kendisi. Güzel bir macera vaat eden bir seri bence. Girmek için iyi de bir fırsat. Battlefield bir ve beş de kalitelerine göre oldukça iyi fiyatta oyunlar. iki dolar bandına alınabilecek en iyi oyunlar olabilirler hatta. Zaten bir dolara hikaye modu etse geri kalanı da online'da alacağınız keyifle tamamlarsınız ve paranızın hakkını dolu dolu alırsınız. Marvel Guardians of the Galaxy'de üç dolara inmiş. Açıkçası bu oyunu listeye koyup koymamak hakkında çok kararsız kaldım. Ama ücretsizken alamamış olanların belki ilgisini çeker diye koymak istedim. Filmi de izlediyseniz keyifli bir oyundur kendisi, alınabilir. Crash Bandicoot N. Sane Trilogy efsane serinin güzel bir üçlemesi. Oyun başı bir buçuk dolar etmeyen bir parayla alıyorsunuz. Bu da kesinlikle değer demek. Devil May Cry beş benim de bu yaz deneyimleyeceğim çok övülen kaliteli bir hack and slash oyunu. Fiyatı da son zamanlarda buralara inmeye başladı. Kesinlikle alınabilecek bir yapım. Evil West Game Pass'ten kalkmasıyla ayrı bir değere binen güzel bir kovboy temalı aksiyon macera oyunu. beş dolar yine gayet iyi bir fiyat. Büyük oyunları konuşuyorken Witcher üçten bahsetmesek de olmazdı. altı dolarlık fiyatıyla o da bu indirimde alınabilecek büyük oyunlardan biri. Resident Evil Village'ın da fiyatı bence gayet ideal. Yine korku F P S türünün en kaliteli yapımlarından biri. Divinity Original Sin iki Definitive Edition birazdan önereceğim Baldur's Gate üçün ucuz alternatifi denebilir. Tabi onun kalitesinde olmasa da bilinen büyük bir yapımdır kendisi. Age of Empires dört de strateji türünün yine en bilinen serilerinden, oyunlarından. Online olsun offline olsun kesinlikle oynanır. Detroit Become Human uzun saatler farklı farklı hikaye yollarıyla oynayabileceğiniz kaliteli oyunlardan biri. Beyond Two Souls'un yanında güzel bir paket yaparak alabilirsiniz. Dead Space kaliteli remake'lerden biri. Bilim kurgu korku türünün en iyilerinden, en iyi oyunlarından denebilir. Resident Evil dört de yine sağlam bir remake. F P S olarak en iyi Resident Evil oyunu denebilir. Hatta genel olarak da belki öyledir. Oynayıp buna siz de karar verebilirsiniz. Dying Light iki hem co-op hem solo şekilde oynanabilecek kaliteli zombili parkurlu bir açık dünya oyunu. Hogwarts Legacy, Harry Potter severlerin bir yaz boyunca oynayabileceği güzel bir açık dünya R P G. Fiyatı da gayet ideal. Red Dead Redemption iki de az çok oyun oynayan herkesin bildiği bir başyapıt. on beş dolar fiyatı bir süredir indirimlerde değişmiyor ama her zaman fiyatını hak eden bir oyundur kendisi. Bu indirimde de alınır. Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin fiyatı bence bu indirimlerde cidden çok iyi olmuş. Şu ana kadar böyle bir fiyata düşmemişti. Kesinlikle alınır. Yine fiyatına göre oldukça kaliteli bir oyun. Silent Hill iki yine bir korku remake'i kendisi. Konami'nin son yıllarda doğru dürüst yaptığı tek iş denebilir. Cidden kaliteli bir oyun, kesinlikle alınır. Elden Ring de yine yirmi dört dolar seviyesine inmiş. Uzun saatler oynayabileceğiniz üst seviye bir oyun.
Co-op'ta oynayıp bitirebiliyorsunuz arkadaşınızla mod kurarak. Almayı düşünenler için fiyatı yine gayet iyi. Final Fantasy on altı geçtiğimiz yılın en büyük oyunlarından biriydi. Güzel bir indirim yakalamış kendisi. Yüksek bütçeliyseniz alınabilir. Son olarak Baldur's Gate üç de yine indirime girmiş. iki yıl önce yazın çıkıp dünyayı kasıp kavurmuştu. Sayısız da ödül aldı. Fiyatı bence ilerleyen indirimlerde artık daha aşağılara inecektir. Ama şu an bu fiyatıyla da alınabilir. Son oyunumuzla birlikte mutlaka alınması gerekenler listemizin sonuna geldik dostlar. Uzun süredir video atmıyordum. Bu videoyu yapma fırsatı bulabildim ve sonunda geri dönebildik. Önümüzdeki günlerde bir geri dönüş yayını yapacağım. Bu sebeple şimdiden Kick'ten beni takip edebilirsiniz. Sonrasında videolarda gelmeye başlayacak. Bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.